Şu anda bulunduğumuz yer İstanbul Beylikdüzü Kent Konseyi Başkanlığı. Sayın Başkanımız Elif Hanım ve yönetimdeki arkadaşlarımız şu anda sana soru soracaklar ve burada bir tane akülü arabamız var. Sana göndermek istiyoruz. Tabii arabayı kullanabilecek selahiyetin, ehliyetin, durumun nedir, ne değildir? Onun için aradık seni.
Merhaba Gülseren Hanım.
Merhaba.
Geçmiş olsun öncelikle. Ben şimdi size bir şey soracağım. Sizin engelli raporunuz var mı?
Var.
Var. Peki engelli raporunda akülü araç kullanabilir ibaresi olması lazım. O da var mı?
Ne gibi yani?
Şimdi şöyle, akülü araçlar da normalde bildiğiniz bu otomobiller gibi artık kullanabilir ibaresi, yani ehliyetiniz olması gerekiyor. Ekstradan bir rapor çıkarılması lazım. Bizler bunları o rapor olmadan gönderdiğimiz takdirde suç işlemiş oluyoruz. Siz kullanabilirsiniz ama o raporun benim elime ulaşması lazım ki ben bu aracı size buradan gönderebileyim. O raporu bana WhatsApp'tan Necdet abiye yollarsan ben orada ibare var mı yok mu göreceğim.
Gönderin.
Tamam.
Tamam, sen hemen yolla, ben ona bakayım.
Seni bak hem tanıyalım şimdi. Sen cezaevinde bulunan Burçin Arslan'ın annesisin değil mi?
Evet.
Tamam. Cezaevinde bulunan kızının 4 tane çocuğum var yanında. Sen mi bakıyorsun onlara?
Evet, ben bakıyorum. Biri 17 yaşına girecek.
Biri 17 yaşına girecek.
Biri de 9 yaşına girdi.
9.
Biri de 14, 15 yaşına girdi.
15 yaşına girecek. Kız çocuğum. Okula gidiyorlar değil mi bunlar?
Evet, gidiyorlar. Bir de küçük torunum var, 7 yaşında.
7 yaşında da torunum var. Bunlara okula gidecek. Kent Konseyi Başkanımız sana soru soracak bak şimdi Elif Hanım.
Biz size her konuda destek olmak istiyoruz. Yani bu akülü sandalye konusunda bir raporda belge olması lazım ki bu sandalyeyi verelim. Dışarı çıkıyorsunuz ya, bir sıkıntı, bir kaza olduğu zaman biz yasal sorumluluk altına girmiş oluyoruz. O nedenle istedik, aklınıza bir şey gelmesin. Ama onun dışında ben bir şey daha istiyorum. Özellikle bu kız çocuklarının sahip çıkmak bize boynumuzun borcu. Bana şimdi kış da geliyor. Bu çocukların boyları, postları, ayakkabı numaraları, bedenleri nedir? Kaçıncı sınıfa gidiyor? Kız çocuğu. Biz onlara sahip çıkacağız ki onlar da ayakta kalabilsin toplumda. Tamam mı? Onları da bana bir yollarsan, birisine yazdır, yolla. Biz de kışa kadar toparlayalım, eksiklerini sana yollamaya çalışalım. Ama önce şu sağlık raporunu yolla bize ki ne yapabiliriz bir bakalım.
Tamam.
Olur mu ablacığım?
Tamam.
Allah sana güç kuvvet versin.
Amin amin. Teşekkür ederim.
İnşallah dört çocuğa bakabilirsin, kıza bakabilirsin. Kolay değil, evladın da içerideymiş. Yapabileceğimiz ne varsa biz yapmaya çalışırız. Tamam mı yavrum?
Tamam.
Oldu, öpüyorum seni. Görüşürüz.
Ben de seni öptüm. Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ ol canım. Senden de razı olsun.
10 seneye girdi. Daha kaç yılı var abla? Bilgi.
Vallahi bilmiyorum ne kadar
Yani babasıyla konuşmuştum. 20 yılı daha var dedi. Doğru mudur? Doğru. Tamam. Allah kurtarsın. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşeceğiz. Tamam.
Görüşürüz.
Hadi bekliyorum. Raporu gönder ablam.
Orada en yakın hastaneden bu raporu aldığınız yerden tekrardan müracaat edip bana akülü araç kullanabilir ibaresi olan bir evrağı verecekler size. Onun resmini yollamanızı rica ediyorum ki ben buradan aracın çıkışını yapabileyim.
İstanbul Beylikdüzü Kent Konseyi Başkanlığı'nın Kader Mahkumları Derneği'ne Tarsus Kadın Kapalı Cezaevinden yazılan bir mektuba binaen bir vatandaşımızın ayağının kesik oluşu ve akülü arabanın gidişi ve bu insanın da 4 tane çocuğunun, kız çocuğunun oluşundan dolayı Kent Konseyi Başkanımız Elif Hanım bir an önce 4 tane kız çocuğuna sahip çıkılması gerektiği noktasında karar verdiler ve bugünden itibaren öğrencileri olması hasebiyle kitapları, kırtasiyeleri ve kıyafetleri Beylikdüzü Kent Konseyi Başkanlığı tarafından karşılandığını ifade ediyorum ve çok teşekkür ediyorum. Mevlam emeği geçen herkesten razı olsun.
Bize bu bilgileri ulaştırdığın için uzakta da olsa çok zor durumda olan vatandaşlarımızın sorununa çözüm bulabildiğimiz için biz de çok mutlu olduk. İnşallah bu sıkıntıların yaşanmadığı bir ülkede hep birlikte daha güzel görevler yaparız diye düşünüyorum.
İnşallah.
Sağ olun.
İnşallah. Siz sağ olun.